Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle e, Damra'nın yeni hesabında e, Kral King hesabındayız. Kral King isimli hesabındayız şu anda. Arkadaşlar bunda şu savaşçılara girelim. Gördüğünüz gibi bu, bu kadar savaşçımız var. E, şimdi buradan böyle düşük rütbeli olanları yükselteceğiz. Mesela arkadaşlar e, Brock. Brock'la hemen Brock'u on rütbe yapacağız arkadaşlar. Çoğunu beş on rütbe yapmayı de deneyeceğiz. Spike almış arkadaşlar adam. Of of. Evet. Spike almış ama oynamayı bilmiyormuş. Şunu alır mıyız? Of, gördü ya. Hayır hayır hayır. Son anda arkadaşlar kaçtım. Yoksa alıyordu. İyi, üç kişi kalmış. Ama birinci olmaya gayret göstereceğiz. Rosa ile kaldık şu anda. Evet, Rosa geliyor. Rosa'yı yenildik arkadaşlar. Olsun, ikinci olduk. Ee, şu anda dokuz rütbe yaptı. dokuz rütbe yaptık. Bunu on rütbe yapacağız arkadaşlar. Yani bu video sadece rütbe için arkadaşlar. Rütbe yükselteceğiz bu videoda. E böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz aşağıdan. Yorumlara da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Şunu da şöyle aldık. Beleşten. Şurada alabilir miyiz? Şöyle. Şöyle. Bir tane daha güzel, onu da aldık. Dynamike bizi herhalde kolay sandı arkadaşlar.
Şu anda çok feci bir noktadayız. Öldük herhalde. Of of. Arkadaşlar şuna bakın. Of, orada kolda acayip aldım ya. Şu Dynamike'ı da bir öldürebilseydik güzel olacaktı ama. Bunlar bizi öldürür arkadaşlar. Olsun, üçüncü olduk. Ee, şu anda kaç? dokuz rütbe yüz otuz on kalmış. Birinci olursak e, yenebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen e, savaşçılara girelim. Bu dursun bir arkadaşlar. Başka bir adamla oynayalım. Bakayım şöyle sekiz rütbe varmış. sekiz rütbeyi on rütbe yapalım. Poco'muz. Poco'yu arkadaşlar öldürmek çok zor. Çünkü kendine can bastığı için acayip bir şey var. Şunu öldürebilir miyiz? Öldüremeyeceğiz. Evet. Onlar orada birbirini alsa. Şöyle alabilir miyiz şunu? Son anda kaçtı arkadaşlar ama ben onu alacağım illaki. Şöyle. Damra'nın hesabı küçük olduğu için arkadaşlar çok oynamayı bilmeyen var yani. Yeni hesap olduğu için. Ee, bunda da eğer bu video bir beş on like gelirse arkadaşlar, e, Damra'da da kutu açılımı yapabiliriz. Jessie yok. Şu anda beleş canlarımızı aldık. Darryl bizi öldürür gibime geliyor ama şuradaki şeyi almamış. Darryl'imiz şurada. Şurada saklanıyor. O bizi ulti ile belki alabilir. Şu anda kaçmayı deniyor. Şuradaki içeceği de alırsak. Bakın şimdi ultiyi kullanma. Kullanacak mı belli değil daha. Kaçma da kullandı. Beni alırdı aslında arkadaşlar o. Gördüğünüz gibi. Beni alırdı aslında. Bir numara güzel. dokuz rütbe yaptık. Bir tane daha oynayalım arkadaşlar hemen.
Şu El Primo'yu alabilir miyiz? Bunu aldık herhalde. Şöyle can. Uf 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 uf. Arkadaşlar ya son anda ya. Eğer biraz da bir tane daha şeyimiz olsaydı alırdık. Tam bu yüz yirmi kaldı. Bundan da çıkalım arkadaşlar şöyle. Hemen geçelim. Şöyle Rosa'ya. Rosa'yı da biraz yükseltelim. Bunu da beş rütbe yapalım olmazsa arkadaşlar. Çünkü video bayağı uzun olur bunu on rütbe yapsak. O yüzden şu anda Poco geldi. Poco'yu alırız. Rosa'ya Poco yani ne ki?
Beş rütbe yapınca bir şey gelmiyor. O şey hmm, adı neydi?
Şunları bir alırsak güzel arkadaşlar. Of çok güzel, bunları aldık. Şunu da aldık. Şunu alır mıyız? Aldık. Şunu da alalım. Of o da güzel. Hemen şöyle şunu biraz zor alırız gibi geliyor ama şurada içecek var. Hemen güç içeceği. Hemen sen kimsin ya? Şöyle hemen atalım emojimizi. Şu anda yine birinci olduk arkadaşlar. Zaten Damra'nınki ile birinci olmak kolay. Şu kupa olduğu için. Hemen e, şuradan Brock'a geçelim arkadaşlar. Bro şöyle bir on rütbe yapsak güzel yine de. Kaç veriyor? yüz mü veriyor?
Hı hı.
yüz güç puanı mı? Ne oluyor?
Yıldız puanı.
Yıldız puanı veriyormuş arkadaşlar. Şunu aldık şöyle. Arkadaşlar bize yani şu anda Damra'nınkisinde mesela benim Brock e, üç Kral Adam'daki Brock yani benim hesabımdaki, onda atlama aksesuarı var. Bir de o yıldız güçlü değil ama yani yıldız gücü çıkarsa e, daha da iyi olacak. Şu anda Damra'nınkisi biraz yani sıkıntılı. Aksesuar falan yok ya, o yüzden.
Oradaki şeyliği alabilir miyiz? Penny'yi alabiliriz. İki sıkıştı alırız. Gördüğünüz gibi ulti ile de şeyi aldık arkadaşlar. Şunu da şöyle aldık. Şuraya atsak bir tane işledi. Nereye geliyorsun? Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Ölebiliriz arkadaşlar belki buna. Ya adam şu anda beni alır istese. İstese alır arkadaşlar. Çünkü bende yani aksesuarı yok. Bir şey yok yani. Ama biz on bir canız, o var işte. Gördüğünüz gibi tek de aldım zaten. Sonunda üç üç vuruşta falan aldım. Güzel on rütbe yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarıya dönüştü. Ee, yüz tane de yıldız puanımız geldi. Bakalım. Evet geldi. üç yüz oldu şu anda. Şimdi bakalım arkadaşlar. Poco'muza gelelim sonra tekrar. Şunu alırız arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet. Güzel, şöyle hemen kutumuzu da açmış zaten. Şu Darryl'i alırız. Buraya gel Darryl. Hep bunlar kaçıyor arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar oyunda savaşçı sayısı bayağı hemen azalıyor yani. Damra'nın hesabında. Bizimkiler güçlü olduğu için bayağı bir mücadele oluyor. Yani oyun, oyuncu sayısı hemen azalmıyor. Bayağı bir süre bekliyor yani. Şu anda penimiz varmış şurada. Şu peni alırız. Alırız ya peni. Gel buraya. Evet güzel. Şunu da aldık. Onların ikisi de birbirini öldürse güzel. Rosa ile kaldık. Roza'mızı da alırız herhalde. Şöyle. Şurada Roza'mız var. beş canlı.
Sen onu alsan ne işe yarar? Şu anda Poco'muz dokuz rütbe yaptık. on tane kaldı arkadaşlar. Bununla da birinci olursak güzel. Şuradan Nani çıkarmış arkadaşlar adam. Bayağı iyi. Alabilir miyiz? Oynamayı bilmedikleri için arkadaşlar yani. Nani'yi bile alabiliriz yani Poco'yla. Evet, gördüğünüz gibi J S aldı. Bizi alabilecek. Oo. Kutuya da sıktı, bayağı iyi. Gel bakalım şimdi. Şimdi öldün işte. Sen kimsin? Sen kimsin? Gel buraya. Evet, onu da aldık arkadaşlar. dört savaşçı kaldı. Güzel. üç kaldı. Şimdi de iki kaldır diye düşünüyorum. Şuradaki içeceği alalım. Arda arda iki tane yanından çıktı. Ee, şeyle kalmışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi El Primo ile kalmışız. Ama El Primo orada. O bizi alır diye düşünüyorum ama şöyle biraz daha sıkalım. Şu anda arkadaş mı yapmak, arkadaş olmak istiyor herhalde. Şu anda biraz kritik noktadayız. Evet arkadaşlar ya. sekiz kupa mı aldık? dokuz. Yok, sekiz almışız. Ee, arkadaşlar kaç kupa oldu? yüz otuz sekiz. Hemen arkadaşlar şöyle girelim. Bunu da yenersek güzel. Şöyle bir bekleyelim arkadaşlar. Bilerek bekliyorum. Beni şey sansınlar diye. Bot falan. Ya da oyundan çıkmış gibi. Şurada beklesek gelirler mi? Sprout geliyor. Şunu alır mıyız? Alamadık. Rosa şimdi bizi öldürebiliriz arkadaşlar. O da onu alsa. Şöyle, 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 şöyle. Gelme, gelme, gelme. Arkadaşlar olsun. Üçüncü olduk yani. Hiç oynamadık bile. Şöyle on rütbe yaptık. Gördüğünüz gibi sarı oldu. Poco'muz da yüzde yıldız puanımız geldi arkadaşlar. Dükkanda bir şey var mı bakalım, şöyle açabilecek.
Şu anda açılacak bin beş yüz var, bizim dört yüz var. Yani çok zor. Bakalım başka var mı arkadaşlar şöyle. Ee, şu iki rütbeymiş. Hemen şunu da bir beş rütbe yapalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar başlayalım Rico'muzla. Rico'muz güzel arkadaşlar. Nita'yı alır mıyız? Orası sıkıntı. Of. Şu anda Colt da var için içinde. Söyleyemedim. İşin içinde. Şu anda Colt hiç bana yani hasar vermedi. Of, nasıl aldık arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu alışımı beğendiyseniz lütfen like atın. Gördüğünüz gibi son anda ulti ile bayağı iyiydi yani Rico. Diyecek bir şeyim yok başka. Şöyle onu da aldık. Çok güzel. Arkadaşlar bu videoyu eğer beğendiyseniz oynayışımı like atabilirsiniz. Ee, eğer arkadaş olarak yani takım olarak e, video çekmeyi istiyorsanız da hmm, şeyinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. I D'nizi falan. Oradan takım olabiliriz. Şu anda Shelly ile kaldık. Şurada mıydı? Evet, Shelly biraz zor ama on bir can yani alabiliriz. Adam üç canmış. Gördüğünüz gibi Rico'muz kaç? dört rütbeye çıktı herhalde. Güzel, dört rütbe. Bir tane daha oynarsak beş rütbe yapıyoruz. Bir de arkadaşlar şuradan da oynayabilirsiniz yani. Burası güzel bir yer. Şuradan giriyorsunuz. Bakın adam gelecek şimdi. Bakın arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi adamı tak diye aldım. Oradan yani o taraflara gide gide başka adamları da alabilirsiniz. Şöyle biraz donsun. Dolsun şeylerimiz. Atışlarımız. Şöyle baş biraz daha. Evet, güzel.
Video bayağı uzun oldu arkadaşlar. Şunu da şöyle alırsak güzel, onu aldık zaten de. Evet, şu anda iki savaşçı kaldı arkadaşlar. Daha iki dakika oldu mu olmadı mı belli değil. Daha gördüğünüz gibi şunu da şöyle alırsak, of, çok güzel aldım arkadaşlar. Diyorum arkadaşlar, eğer oynayışımı beğendiyseniz lütfen like atın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bugün ne yaptık? Şu Rosa ile Rico'yu beş rütbe yaptık. Sonra e, Bro on rütbe yaptık. Bir tane Poco'yu da on rütbe yaptık. Hemen şunu da arkadaşlar beş rütbe yapalım. Yukarıda da kutumuz var herhalde. Onu da bir açalım arkadaşlar. Kutumuz birikmiş çabuk. Çabuk birikmiş yani. Şurada. Bu herhalde bilerek ölmeyi seçiyor arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar Arda ilk başta Arda Arda sıktım. Ben bunu Rico ile oynadığımız için az önce Rico sandım. Kafam karıştı bayağı. Şuradan bir tane daha sıktık, güzel. Şunu da alır mıyız? Taretimiz bayağı işe yaradı. Şurada bunu alamayacağız herhalde. Of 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 arkadaşlar, onu da alsak. Of. Çok güzel arkadaşlar ya. Bugün çok güzel oynamadım mı? Lütfen bunlar like atan arkadaşlar ya. O kadar oynadım. Şunu da alacağız zaten. Gördüğünüz gibi. Güzel. Kaç rütbeydi bu? iki rütbe miydi? Hemen iki rütbeydi. üç rütbe, üç rütbe yaptık. <laughs> Konuşamıyorum. Hemen bunu beş rütbe yapacağız arkadaşlar. iki tane daha oynarsak herhalde birinci olursak yaparız. Bul varmış şurada. Bul biraz sıkıntılı. Şöyle D S'de güzel olurdu. Bunu da alırız herhalde arkadaşlar. Of of arkadaşlar, alacağız bunu.
Of arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar bu adam bir alamadık. Ya arkadaşlar ya şuna bakın. Adam kaça kaça bir hal oldu. Ne güzel alacaktım. Olsun, dört rütbe yaptık arkadaşlar. Bir tane daha oynuyoruz ve beş rütbe yapıyoruz. Arkadaşlar orada o kadar yani kovaladım adamı bir öldüremedim ya. Orası sıkıntı oldu. Şunu alırız herhalde. Son anda sıkamadım. Arkadaşlar bu da herhalde bul gibi mi ne olacak? Bilmiyorum yani. Şuraya bir taret koyak. Taretimiz de çok bir işe yaramadı ama olsun. Bu da bul gibi herhalde arkadaşlar ya. Bizi en sonunda inşallah öldürmez. Hadi ya bu sefer bari öl. Sonunda. Of şuraya bakın arkadaşlar. Şu bizi alır alır. Of iki ortada kaldık arkadaşlar şu anda. yetmiş iki can ne arkadaşlar? Hayır. Of son anda arkadaşlar. Son anda. Zaten öldük. İkinci olduk. Zaten on beş canlı bir Rosa'ya herhalde kapışamazdık. Ya nasıl ya nasıl? Bir tane arkadaşlar, bir kupa bir kupa. Arkadaşlar hadi uf, bayağı uzadı video. Biz şurada bir saklanalım. Şurada kolda alır mıyız? Şöyle. Şurada mı? Şu tarafa mı? Of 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 of. Kaçmamız lazım arkadaşlar, acayip. Colt'la bayağı çekişmeli oynadık ama. Şu anda tamam öldü. Şunu şuraya sık. Şu da öldürelim.
Yedinci alınca.
Kaçacak o. Kaçtı mı? Öldü zaten. Of ölmedi.
Güzel. Bir tane daha. Hayır. Arkadaşlar orada kim dördüncü oldu acaba? Dur bakayım. Ya nasıl altıncı ya? O zaman bayağı bir kişi ölmüş. Olsun, zaten bizim beş rütbe yapmamız için bir kupa lazımdı. Evet arkadaşlar, şu büyük kutumuzu da açalım hemen. Gördüğünüz gibi büyük kutumuz. Bakalım üç iki. Oo. Arkadaşlar acaba ne geliyor? Acaba ne geliyor? O kadar oynadık, o kadar rütbe yaptık, bize bari versin yani, güzel. Basıyorum, bastım. Dynamike verdi arkadaşlar, gördüğünüz.
Daryl. Daryl.
He, pardon Dynamike. Arkadaşlar ben niye Daryl'a Dynamike diyorum ya. Arkadaşlar Daryl çıktı Damra'nın hesabına. Daryl'ın iki av tüfeğiyle güçlü bir saldırısı var. Süper saldırısı ise duvarlardan seken fıçısıyla yuh. yuvarlanmak diyor arkadaşlar. Güzel, Süper Ender'den üçüncüsünü çıkardık. Büyük kutudan da böyle bir şey çıktı. Yani güzel. Bize de e, Daryl'dan, Daryl'ın kut, e, büyük kutudan Daryl'ın aksesuarı falan çıkmıştı. O kadar rütbe yaptık, vermesi normal arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Ee, eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan like atın. Ee, hemen şuradan çıkan kanalıma da abone olun. Ee, diğer videolarımı izlemek için arkadaşlar bu şuradaki hemen Brawl Stars videolarıma girebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.